Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bayağıdır yoktum ama bombastik bir şekilde geldim. Bakın elimde ne var? Popit. La ismi bir garip moruk. Popit. Bu Popit'i kırtasiyeden aldım. Dayıya dedim ki ya abi dedim hani popom, popi, mopi, mopi bir şeyler varmış. Popi mi vardı bir tane YouTuber vardı Popi diye. I am Poppy, I am. Dedim bir şey varmış öyle. Dedi kardeş sen ne anlatıyorsun? Adam haklı. Sonra dedi sen bu baloncuklu şey mi diyorsun dedi. Dedim nasıl bir baloncuk? Böyle basıyorsun işte baloncuk oluyor bir şeyler dedi. Dedim abi aynen ondan Popito. Popit dedi o. İsmi Popit'miş. Şimdi bunun mevzusu nedir? Bak şimdi gençler ben anlayamadım. Bundaki mevzu ne? Ben hani stres çarkını çeviriyordum. Bir zamanlar o böyle modaydı. Stres çarkını böyle çeviriyordum. Bir değişikliği vardı. Slime vardı, oynuyordum böyle. Elinde akışkan böyle değişik bir şeydi. Hamur gibi. Sonra Doritos Risk yiyordum. Bir tanesi acıydı, bir tanesi daha. Hani bunların hepsi moda oldu moruk. Bir ara modaydı yani. Stres çarkı, o, bu. Bir tane böyle şişenin yarısı suydu böyle. Atardım böyle dik durmaya çalışırdı. Bir şey olurdu. Sonra bunların hepsi gitti. Şimdi bu geldi. Popit. Aynı bak arı şeyine peteğine benziyor. Bal peteğine benziyor. Şimdi bu popit geldi. Bu popit nedir? Necidir? Ne yapar? Ben anlayamadım. Bakın bak. Bak buna böyle basıyorsun. Ben bunu anlayamadım ya. Bundaki mevzu nedir arkadaşlar? Birisi beni aydınlatsın. Birisi yorumlara yazsın. Bu de ki bunu mu yapıyor acaba? Hani böyle bir havalar sıcak şimdi. Biz evde sıcak şimdi. Şimdi gece 3'te Popit'in deneyini göreceksiniz. Ya şimdi bunun amacı bu mudu acaba? Hani biraz daha hani böyle serinlik versin yaz şeyinde. Ne lan bu? Basıyorum. Bu mu yani? Baloncuk şey gibi mi? Hani bir aralar böyle kargoların içinden böyle balon balon şey çıkar da patlatırdın ya, böyle şey yapardın böyle çak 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 patlardı. Öyle bir şey mi ki acaba? İşte neyse ne moruk. Poppy midir, Popit midir, Popo mudur nedir? Bilmiyorum. İsmi böyle bir garip bir ismi var. Poppy, Popit. Poppy vardı YouTube kanalı, hatırlıyor musun? I am Poppy. Onun gibi. Şimdi bu deneyi yapmak için gençler bir de Death Note'unuz olması lazım. Ben biliyorsunuz bunu bulmuştum. Ve harbiden sıkıntılı şeyler olmuştu o videoda. Şimdi bu Death Note'a 666 yazacağım. Tamam mı? Sonra şu mumu yakacağım. Yazdığım kağıdı kopartacağım. Ve bu popo, pop, ponçik, popit neyse bunun arasına atacağım. Sonra işte deney orada başlayacak. Şimdi burada da bu kadar hepsini de söylemeyelim. Siz bu sırada masada göreceksiniz. Onun için bir like atarsan sevinirim. Bayağıdır yoktum zaten. Bir like'ını alırım. Bir like atın arkadaşlar ya. Bir like, bir tane popiti patlatmak. Haydi. Ha bu arada çarşamba günü Chucky videosu gelecek. Amerikalı Chucky ve bizim Chucky. İlk önce bir Chucky ile tanışacaksınız. Tabii siz izlemediniz o videoyu. İlk önce bir tanışacaksınız. Mevzuyu göreceksiniz. Bizim Chucky ne tepki verdi onu göreceksiniz. Çarşamba günü 17.30'da kimseye söz vermeyin. Anlaştık. Bakalım oyuncak Chucky nasılmış? Filmlerdeki Chucky. Bir de bizim Chucky Çakar var, biliyorsun sen onu. Sen onu biliyorsun moruk. Samara Morgan ise tam bir... Gençler Death Note'umuza açıyoruz. Şurada son kullanma tarihi vardı. Bir şeyler vardı. Bir şeyler yazıyor burada. Bu nasıl kullanırsın kılavuzu herhalde. Bunu ne oldu lan? Ha. Şu tam Death Note'un altına tam şuraya 666 yazıyoruz.
666. Bunu kopartıyoruz. Biliyorsunuz bu Death Note'a bir şey yazıldığı zaman ben bunu deneyeceğim ya. Güzel bir like atın. Düşmanlarımızın adını yazacağım. Bakalım ne olacak göreceğiz. Tam 666'yı kopardım. Gördünüz. Tam Death Note yazıyor 666. Bunu şöyle bir şekilde şu şekilde bir katladım. Çok hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi şunları da bir ayarlayalım. Hepsinin boşluk olması lazım. Bunu arasına atacağım gençler. Ve 666'ya bastığım gibi sıkıntılar oluyormuş. Tabii Death Note'un da bir etkisi var bunda. Şuraya da kalemi de koyalım şuraya. Şunu da yakalım arkadaşlar. Bunun da olması lazım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Sen de kapat ki işin sürprizi olsun. Hop attım. Şimdi lap diye kapatacağım. Hop. Var mı bir yamuk? Bakıyoruz. Yok. Şimdi gençler basıyorum. Bunda yok. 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 Ulan harbiden sabaha kadar basacak mıyız? Yok. Hangisinde gençler siz gördünüz büyük ihtimalle. Açtınız değil mi gözünüzü? Şu da değil. Yok mu oldu oğlum bu? Yok. Hangisinde lan? Harbi ses böyle hoşuma gitti ya. Şimdi yani dedim ya, insanın böyle bir siniri stresi gidiyor şuna basarken. Aslında buna yarıyor değil mi? Yorum yazın, kalp atacağım. Neye yarıyor bu gençler? Sinir stres mi alıyor? Bunun basacak bir şey kalmadı ki. E nerede oğlum? Ha bu mu? Bakalım bu mu gençler? E nerede bu kağıt? Açalım hemen. Açıyorum. E nerede bu? Bir tane daha yapacağız. Ben anlamadım. Yok oldu birader. Hokkabaz şeyi gibi yok oldu ya. Bu nedir ya? Tekrardan yazıyorum. Bu sefer büyük yapacağım ya. Tamam, bu sefer biraz daha büyük yaptım. Evet, yine gözleri kapatıyoruz arkadaşlar. Attım. Şimdi hızlı kapatacağım ki düşmesin. Ya da demin düştü mü ki? Görmedik ya. Tamam. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Basıyorum. Hızlı yapacağım bu sefer. Oğlum bu popit canavarını çok merak ettim ha. Bak burada burada. Bak bastığım an ne oluyor bak izle.
Aga mum söndü, gördün mü aga? Mum söndü. Şu kamerayı düzelteyim arkadaşlar ya. Lan popit nerede oğlum? Popit nerede? Popit yok. Popit gitmiş gitmiş gitmiş. Popit gitmiş. Popit. Oğlum lan bu Death Note'un işin bu. Ne bu? Ya birader neyle uğraşıyor? Sesler geliyor lan. Home birader. Ne oluyor? Amina sikto. Sesler geliyor, sesler geliyor. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Kim var lan evde? Oo, otostop çocuğu ne oluyor lan? Kim var lan? Oğlum kameraya ne oluyor lan? Neredesin lan? Çık dışarı lan. Çık. Çık. Oğlum sesler geliyor, ben kapatıyorum kamerayı. Kapatıyorum. İlk önce popit kayboldu. Sonra sesler geldi, kamera oynadı. Muma bir şeyler oldu. Anlayamadım gençler. Siz sakın denemeyin. Zaten Death Note'u nereden bulacaksınız? O da ayrı bir şey de. Yani ben dışarıdan bulmuştum da sıkıntılı yani, denemeyin. Sakın denemeyin. Ben videoyu burada kapatıyorum, yoksa kafayı sıyıracağım. Bu videonun devamında bu kimin, kim aldı? Popitimi geri versin kim aldıysa. Acaba popit canavarı bu muydu? Eğer videoya 15.000 like gelirse kimdir? Kim aldı popitimi, bulacağım onu. Aşağı like abanın gençler. Benden size demesi. Söyleme bak, kafam artık almıyor almıyor almıyor. Amina sikto birader. Amina sikto ya. Sikome ya sikome, ben kapatıyorum, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum.